K T Ü T V'den herkese merhaba. Ben Hande Karbuz. K T Ü T V olarak ilk üniversitemizde gerçekleştirilen UFEST'in ikinci günündeyiz. Etkinliğin ikinci gününde Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü Genel Müdürü Doktor Yalçın Eygün, Karayolları Genel Müdürü Ahmet Gülşen konferanslarını verirken Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu söyleşilerini gerçekleştirecektir. Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Üniversitemizde ilki gerçekleştirilen UFEST'in ikinci günündeyiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın himayesinde gerçekleştiriliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Bazen bir cümle her şeyi anlatır. UFEST'in de Türkiye hızlanıyor sloganını ben çok beğendim. Ee, Avrupa'nın en genç ülkesinde bu kadar gencimizin, pırıl pırıl çocuklarımızın olduğu bir ülkede Türkiye'nin hızlanıyor olması çok güzel. Daha da hızlanalım. Dünyayı yakalayalım, hatta onları geride bırakalım. Türkiye her alanda büyük bir atılım içerisinde. Ulaştırma da bu atılımları yaparken bizim temel çıkış noktamız. Bu kadar stratejik e, önemli bir sektör ve alan. E, Karadeniz Teknik Üniversitesi gibi Türkiye'nin köklü üniversitelerinden birinde böyle bir organizasyonun düzenlenmesi, bizim de burada gençlerle buluşuyor olmamız, e, fikirlerimizi onlara anlatabilmemiz, iletebilmemiz, onlarla yaptığımız sohbetlerden ben kendi adıma çok dersler çıkarttım, çok şeyler öğrendim. Emeği geçen herkese, başta Ulaştırma Bakanlığı olmak üzere, Sayın Bakan Abdülkadir Uraloğlu olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Üniversitemiz bünyesinde düzenlenen UFEST'in ikinci günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şöyle ya, harika bir iş yapmışsınız. Ee, bu Teknofest de böyle başladı. Sonra geleneksel hale geldi. Ee, slogan da güzel. Yine gözümüz yükseklerde. Bence hep yükseklerde olsun. Artık böyle bu çağ, teknolojiye ayak uydurma çağı, bu çağ e, işte ulaşım çağı, bu çağ işte üniversitelerin bilgi ürettiği bir çağ. O yüzden de farkındalığı artırmanın en iyi yolu bu tür festivallerdir. Farkındalığı artırmak. Ee, dolayısıyla ben tebrik ediyorum. Harika. Onun dışında da ben hani kendim ben Trabzon'da olmaktan çok mutluyum. Ben burayı çok seviyorum. Ee, koyu bir Trabzonsporluyum. <laughs> Bunu her yerde söylüyorum. Hatta işe, e, işe alınırken de şey diyorum, yani takımımı gizlemem. Onun dışında ne istiyorsanız yaparım diye.
Dolayısıyla ben mutluyum. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Ben e, konferansta da söyledim. Biz bu geçiş döneminin e, gazetecileriyiz. Yani üniversitede daktilo ile başlayan, sonra işte bilgisayarla devam eden, çevirmeli telefonla başlayan, sonra işte cep telefonuyla devam eden bir kuşağız. Ama sizler daha şanslısınız. Bilgi hızlı ulaşıyorsunuz, çabuk adapte oluyorsunuz. Ee, bu tür festivaller de bunu hızlandırır. Ee, harika bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin bünyesinde düzenlenen Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın himayesinde gerçekleşen UFEST'in ikinci günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi tabii bir öğrenciliğimi hatırladım, iki hocalığımı hatırladım. Ben e, İletişim Fakültesi'nde Ankara'da e, bundan yirmi yıl kadar önce hocalık da yaptım. E, güzel oldu. Tabii bu, bu tür e, festivalleri, bu tür faaliyetleri görmek bizi mutlu ediyor. Çünkü bizim öğrencilik zamanında bunlar yoktu. Herkes birbirini yerdi. Okullar savaş alanı gibiydi. E, yani artık öğrenciler bir şeyler üretiyorlar. Eskiden bu olmazdı. Bu beni mutlu etti tabii.